Biliyorsun.
Biliyor biliyor hepsini.
He?
3-5 tane biliyorum ya.
Biliyor.
Ona göre yani meditasyon için bir dua okuman lazım. Bir şey yapman lazım. Kleri ver bakalım. Bak bu pedleri normalde ben koymam. Kızlar çocuklar koyar. Onları bile ben koyuyorum yani. Değerini bil yani. Yaslan başına arkaya. Adam çok panik ya. Bir de şuna ışık taksan Tolga. Bir pazartesi günü şu klerin ışığı yansa gerçekten çıkıp kapının önünde koşturacağım yani böyle üstümü çıkarıp. Bir pazartesi Allah rızası için.
Ben doktor ben doktordayken çok çabuk midem bulanıyor ama.
Feyza'nın suçu bu. He? He?
Çok çabuk midem bulanıyor.
Tamam, kusacak gibi olursan Feyza'ya doğru. Bana doğru değil. Çevir bakayım böyle. Ağzından nefes al ver.
Ağızdan.
Bakıyorum şimdi sadece. Ağzından nefes al ver.
Biliyor musun?
Şimdi koyuyorum, korkma. Nefes al ver.
Ağzına al.
Bitti bu kadar.
Normal.
Şimdi nefes alman düzelecek. He? Bak bitti bu kadar. Nefes al. Nefes al.
Alıyorum.
Öksür kendini.